Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve istediğiniz Shaco oyunu, bu çarımda fındık kıran Shaco vardı. O yüzden bu çarda oynayacağım. Bu arada baya bir video sonra yanımda da Soflu var. H G.
He be.
Evet, bu maçta Soflu biraderimiz satmadı ve geldi. Ben bundan öncesinde bir tane maç oynadım tek başıma. Video niyetiyle girdim bir maçtı da takımımızda bir sekiz yüz K vardı. Yasuo, ee, bilmiyorum zaten şu hesabın maç historisine girip bakabilirsiniz. Detayları da inceleyebilirsiniz oradan. Ana avrat sövdü falan filan böyle. Eğlenceli maç olmadı. O yüzden ee, tekrar giriyorum. Şu anda dur bakayım. Karşıda Lee Sin var. Lee Sin biraderimiz Shaco'ya karşı birazcık avantajlı olsa da erken oyunda bir şeyler deneyeceğim. Önceki maçta denediğim bir şey vardı. Onun aynısını yeniden deneyeceğim. <laughs> Selam YouTube. A S. Ben sizin adınıza A S dedim, içiniz rahat olsun. Allah'ın selamını almıyor. Ee, elli beşte direkt olarak Gromp'a bir tane aslında aynen Gromp'a koyacağım. elli beşinci saniyede bir tane Gromp'a koyacağım. Kalanını mavinin çalısına koyacağım. Onun olayını, mekaniğini falan anlatacağım. Bu arada kanalda öğretici, bu videoyu biraz da öğretici, hani Shaco taktiklerini süper ötesi seviyede bilmiyor olsam da yine de bildiğim bütün taktikleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Çünkü Shaco öğretici videosu en son A'dan Z'ye serisinde gelmişti ve ee, bayağı bir önce ya. Bayı, bayağı bir önceydi. Ondan dolayı hem güncel sezon altı, o sezon dört müydü ya? Galiba sezon dört veya sezon beşte olabilir. O video bayağı eskiydi yani. Hem güncel bir video olacak hem de inşallah eğlenceli olur. Bu hesapta bu arada hepimiz birimiz için modunda oynamıştım. Hepimiz Shaco için. Yine Nutreko ile, bu nadir bir kostümdür bu arada. Çok fazla kullanılan bir kostüm değil. Çok fazla insanın sahip olduğu bir kostüm değil. Kutudan çıkmıştı bana da. Ben de her Shaco oyununda bu hesaptan oynuyorum. Yardırıyorum. Ne diyor? Asıl Toge çizgi çizgi, bu bir yapmış, bir I yapmış. Bir bir yapmış, bir I. Peki. Abi şu olay kötü oldu yalnız ya. İyi bari en azından en azından şu siniri geçmedi de. Bu kötü oldu. Neden kötü oldu? Bunun agrosunun çekilmemesi gerekiyordu ki ben saldıracağımda, ben saldırmak istediğim anda maviye saldırmaya başlayacağım. Kutular aktif olacaktı. Orada ne oldu? Ben ya kutuyu yanlış yerleştirdim ya çok er, e, yakın yerleştirdim ya da Bart biraderimiz vurdu. Tam bilmiyorum ne olduğunu orada. Ama sıkıntı değil ya. En azından canı resetlenmedi. Ben burada jungle'ı dönmeye çalışırken, bir miktarda zorlanırken siz de videoda bir E S C'ye basıp yahut telefondaysanız tam ekrandan çıkıp videoya bir parmak atarsanız fena olmaz. Hani Bu arada C S Riven videosunda bahsettiğim her gün bir rol serisinin devam edişi de bayağı bir yakın. Hatta bugün her gün bir rol serisi için yeniden bir tane video, en azından bir tane video çekeceğim galiba. Bugün Perşembe, saat şu anda beş buçuk. Okul birazcık düzeni bozdu. Hani okul birazcık değil, bayağı bir düzeni bozdu. Çünkü haftanın üç günü ee, yalnızca gidip gelmek iki saat sürüyor. Bu birazcık problem yaratıyor. A F K değil. Tamam. Barda yemliyormuş da beni fark etmedi. Ben A F K mi falan diye düşündüm, değilmiş. Tutuştur aldım. Rahatsız edici Shaco. Oynanış.
Geliyorum.
Gel abi. Ya bunu da alabiliriz ya. Ahri de geliyor. Tutuştur var mı? Atma şimdi ya neyse.
Abi.
Jhin falan da geldi. Benim kutu aktif olacak orada. Q döndü. Nice. Sen alacak galiba o ya.
Hmm.
Oradan çıkabilirse iyidir. Ama
Sayesinde hafızalara kazanacaksın.
güzel. Ne oldu orada? Birebir mi? Ben skor aldım bir tane.
Hareketin esin kaynağıyım.
Çok klon fiesta oldu ya.
Komikli olaylar oldu ama ben kârdayım ya. Oradan kârlı çıktım. Şu minyon bize bir rahatsızlık vermesin. Girelim orayı ya, zorlayalım. Devam devam. <laughs> Nice. Flash at. Flash at. Flash atmadı ya. Neyse.
Ya, mouse dönmedi orada.
Mouse dönmedi.
Evet.
Yeni moda mı bu? Bu bahane.
Altı kaymıyor şey.
Ne?
Mouse'un. Mouse'un altı kaymıyor tam.
Mouse'un altı kaymıyor, tamam. Mouse'un topu kaymıyor deseydin şöyle bir yirmi yıl önceki mouse'lara falan da gitseydik o da olur, mantıklı olabilirdi.
Abi, dur bir şey yapayım da.
Güzel bahaneymiş birader.
O aklıma geldi de işte.
<laughs> Aklıma o gelir.
O biraz mantıksız.
Helal. Helalin var.
Aa, güzel. Önceki videoda bahsetmiştim. Bahsettiğim şeylerin aynısını inşallah unutmadan aktarabilirim. Çünkü Shaco ile alakalı aklıma gelen ne varsa her şeyi söylemiştim. Bunda da öyle deneyeceğim yeniden. Ee, Shaco'nun ilk beş dakika içerisindeki aktivitesi çok önemli. Bu öncekinde aynısını söylemiştim. Yine söyleyeceğim. Birazcık daha aksiyonlu bir maç olduğu için hepsini seri seri şey yapamadım. İlk beş dakikadaki aktivitesi kendi yetenek kitinden dolayı bayağı avantajlı. Erken oyunda aşırı avantajlı bir şampiyon Shaco. O yüzden ee, erken oyunda bir şeyler yapabilirsek, şöyle ilk geri dönüş veya ikinci geri dönüşten önce birkaç tane skor çıkarttır, ya, ya biz çıkarıp ya da karşı bizim takıma çıkartabilirsek bayağı başarılı olabiliyoruz bu şekilde. Ee, şunu alayım. Bir tane şöyle. Tamam. Orman eşyasını almayıp Tiamat alınabiliyor. Ya görüyorum açıkçası Shaco oynayan insanlar hep aynı şeyi yapıyor. Önceki maçta orman eşyası almıştım. Zarara uğramamıştım. Bu sefer de Tiamat alacağım. Biraz daha deneysel. Muhtemelen daha iyi olacak benim için. Erken erken safhada alınabilen Tiamatlar öküz gibi kar sağlıyor çünkü hasar açısından. Öyle de bir durum. Facebook'tan takip eden arkadaşlar, bunu söyleyecektim, söyleyemedim aksiyondan dolayı. Ee, bugün Perşembe, yayın yapmayıp dediğim gibi şöyle boldur boldur en azından birkaç tane video çekmeyi planlıyorum. Her gün bir rol. Bunlardan bir tanesi olacak. Aynı zamanda o bahsettiğim yan oyunda, yani yan seri mi diyeyim artık, diğer oyun, LoL harici oyun diyeyim. Yine aynı şekilde yakın zamanda başlayacak. Lee Sin mi bu? Thresh. Peki. Lee Sin seviye dört. E, bu Shaco, Shaco e, oynayan arkadaş, Shaco'yu çok oynamayanların daha doğrusu pek bilmediği bir durum var. E yeteneği bekleme süresinde değilken düz vuruşlarınız karşı rakibi yavaşlatıyor. Hedefi yavaşlatıyor. O yüzden E'yi atmak zorunda kalana kadar E'yi bekletirseniz bedava yavaşlatma etkisi kazanıyorsunuz. Ee, E bekleme süresindeyken bu özellik iptal oluyor. Bir de çoğu kişinin bildiği bir bilgi. Hedefin arkasından vurursanız ekstra hasar. Bu.
Ey.
Lee Sin biraderimiz nerede? Şu ejderi ben çok seri alayım.
Mavi veriyorlar herhalde. Yukarı çıktılardı beraber.
Tamam, benim için sıkıntı yok ya.
Ha, görüşleri var burada. Tamam. Adam burada. Alırız ha. Yavaşlatıyorum bak. O E'nin özelliği. Son vuruşta da tertemiz K'sı.
Ah,
Mis.
Ahri burada.
Güzel. Vur abi. Hop. Alamadım ya. Bak. Ee, kırk saniyeye kırmızılar çıkıyor da kırk saniye çok uzun bir süre ya. Burada boş boş dolanmak. Şunu alayım hemen. Güzel abi. Benim tutuşturum var da biraz mana sıkıntısı yaşıyorum. O yüzden pek girmek istemedim. Bunu ben alacağım. O ne lan, bilerek mi ölüyor? Bilerek ölmüyormuş. Ölmedi çünkü. Hmm. Lan oğlum ya. Jhin'in W'sunu yedim ultiyi açarken. Yememem gerekiyordu. O ultinin zamanlamasını iyi iyi şey yapsam. Ee, ultinin zamanlamasını biraz daha erken atmış olsaydım. Ee, Jhin'in W'sunu yemeyip ultiden sonra Q ile falan filan böyle minik minik hareketlerle oradan kaçmayı planlıyordum. Evdeki hesap her zaman çarşıya uymuyor. Seni seviyordum, artık sevmiyorum. Yaptığın ayıp, daha bir red alamadım. Her <laughs> Shaco bu kardeş. Ne bekliyorsun? Ben de sevmiyorum da. Ankette çıktı. Ben de hoşlanmıyorum yani karşı takımı çıldırtmak, çıldırtmayı. Ya karşı takımı çıldırtmayı severim ama ee, Shaco öyle değil ya. Shaco leş. <laughs> Kalbime sıktın ya. Önce kendime, sonra sana sıkar giderim.
Vallahi on saniye bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Bütün ormana döndük. Seri dönüyor çar. He, karşının mavisine bir bakayım. Buna kimse vurmamış lan. Bayağı easy. Bu arada eğer unutmazsam bu kart bölümü falan filan muhabbeti var ya. Ee, o diğer oyunun falan videosunu da yine kartlar bölümüne carçurt ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Ona geliyorum ya. Bizim burada da Katarina var. Adamı hiç umursamadım oyun başından beri. Tamam. Bir tane skor aldıralım. Buna da ayıp olmasın. Herkes ekmeğimizi yedi. Güzel Q. Çalamadım oğlum ya. E havadayken.
Aynen.
Ha?
Ben de çalmaya çalıştım. Ben de çalamadım.
<laughs> Zordu.
Değil mi?
Jhin ateş etti. Geliyorum ona ya, takip etsene onu. Aa.
Bugün zaferi hak ettik.
Manam yok ya. <laughs> Burayı görüyor da. Lan oğlum ya. Öldüremedim.
Güzel deneme.
Ah, yemedi. Kesseydim güzel olacaktı. Thresh biraderimiz. Ebedi alacağım ya ben. Ebedi kaç para? iki bin üç yüz olması lazım.
Yapmalı mıyım bunu? Yapmayacağım, yok. Traktör alalım. Traktörden şimdi. Sonrasında ebedi alalım. Bir tane pembe totem alayım. Dediğim gibi bu arada videoyu saat şu an kaç? on yedi kırk altı. Ee, altıya doğru, hani bu ne zaman biter bilmiyorum da maç bittikten sonrasında yüklenmesini başlatacağımdan dolayı birazcık geç gelmiş olacak video. Dün de aynı şekildeydi. Bu işte e, okulun etkisi diyebiliriz. Umarım yan serileri falan filan şey yaparken de çok sıkıntı olmaz. Bakalım. Hayırlısı. Okul birazcık düzeni bozdu doğal olarak. Nice. Lee Sin kırmızı almadı galiba ya.
Yine mi aldı?
Rengo. Oğlum ya, ultiye bastım. Tek attı. <laughs> Burayı da alırsan seni bıçaklarım diye. Thresh'ten F sokuyorlar. Ayakkabıyı sarı alacağım ya. Biraz geç kaldım ama olsun. Orada burada biraz daha paldır paldır dolaşabilmek için. Oğlum Rengar gerideydi ya. Taşıyacak ha. Katarina birazcık bizimle savaşa gelirse çok net bir şekilde yok eder de. Gelmesi lazım. Kill vermedim ben ona hiç işte. Bu mantık birazcık oyun kaybettiren bir mantık. Bu şekilde düşünmemek lazım. Şu hareketi yapsa hiç gerek olmayacak kill vermedim falan diye ağlamasına.
Korkularından sana
Ace. Katliam. Temiz. Shaco pislik karakter ya. Hoşlandığım bir karakter değil. Siz de biliyorsunuz. Güzel can bastı. A D C oynamaktan sıkılmış Soraka olmuş. Kardeşim.
Senin damage'in varsa biz de vuruyoruz birader. Onun da selamı var. Daha ayrı yazılır. Güzel güzel. O da iyi, o da iyi. Gel buraya. Lan oğlum ya. Tutuştur atayım da korksun. Korkmadı. Eee, asistan otuz sekiz altın çok güzel. Let's go for the ebedi. Vakti gelmişti. Bu arada bu ee, her gün bir rol serisinin işleyişini bilmeyen arkadaşlar için ben C S Riven videosunda bahsetmiştim ama Riven videosunu izlemediyseniz ona bakabilirsiniz. Veya her gün bir rol serisinin ilk bölümünü izleyebilirsiniz. Sanırım onda da anlatıyordum serinin işleyişini. Veya işte onlara falan bakabilirsiniz. Yeniden tekrar anlatmayacağım. Birazcık uzun bir mekaniği var çünkü o serinin. Aynı yükseliş bölümü, yükseliş serisine benzer. Biraz daha farklı. Ya onda ne geleceğini biliyorsun. Yükselişte de biraz daha interaktif, sizlerin seçtiği o çarlar. Ney? Bunu mu istiyorsun?
İstemiyorum.
Tamam. Ay ay. Bu arada Shaco'yu neden Ranked'da oynamadığımı da zaten açıklamama gerek yok sanırım ama videoda söylemiş olayım çünkü yorumlarda bazen soruyorsunuz. Totem attı, toteme vurdum ya. Rengar atmış toteme. Q'yu attığım yere totem attı, sağ tıkladığım için toteme düz vuruş yaptım. Güzel hareket. Bilmiyorum bilerek mi yaptı ama hoş değildi. Şunu satacağım ya. Şimdi kritik alacağım.
Kata tank mı kasıyor ya? Hayır. Ahri de büyü direnci kasmamış. Katarina niye damage çıkartmadı acaba? Adamlar surrender vermemekte birazcık diretiyorlar. Ben ultiyi açacağım ya. Ulti tanklasın birader. Öküz gibi can gitti. Bu arada bunun ultisini bayağı bir spamlayabiliyorsunuz bir yerden sonra. Onu da söylemiş olayım. Şu an kaç bekleme süresine sahip bilmiyorum ama şu öldükten çok kısa bir süre sonra yeniden açabilir olacağım bu ultiyi. Orta zaten sonsuz. He, pek de istediğim gibi olmadı. Galiba son seviyede o olay oluyor. Ben aslında bir tane zırh mı alsam ya? Rengo biradere. O Q'yu görmediniz. Şurayı da alalım. Ebedi bitmiş bir şekilde bir baron yaparız. Ardından oyunu bitiririz. Help me.
Bana mı diyorsun?
Herkes ya. Baron yapalım.
Tamam geliyorum base'den.
Nece konuştu lan adam. Aten çipara. Güzel hareket. Doğru oynadık hata. <laughs> Köy enerji yok. Anla ki. Barona da arkadan vurabiliyoruz. Sanırım. Bayağı bir ekstra damage çıkıyor gibi gözüküyor.
Rengo denedi de çarptan fazla vurmadığı takdirde onu çaldırmazdım ya. O kadar da değil be birader. <laughs> Doğruma kadar aldın diye. Bir Lee Sin'in isyanı. Lee Sin ağlıyor, gözleri yaşlı resmen ya. Üzüldüm adama. Nefret ediyorum Shaco'dan. Uzun bir süre bir daha Shaco oynamayacağım. Lee Sin'e çok üzüldüm. Bu el olmadı, bir daha atsak. Maalesef biraderim. Denk gelirsek inşallah diyelim. Geçilmiyor mu lan bundan? Oha, geçemedim. Wow. G G well played. Evet, ee, maçımızın burada hafif hafif sonuna geliyoruz değil, geldik. S, S eksi, S artı, S eksi. Vay. S eksi almışız. Verilen hasarlara bakayım ya. Hasarda da düşük. Shaco biraz değişik bir karakter. Böyle bir karakter. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır. Bu maçın burada sonuna geliyoruz. Anket'tesiniz. Shaco bölümüydü. Bu arada Yükseliş serisinin sonraki bölümü ne olacak? Ankette biz bunu seçmiştik diye sorabilirsiniz. Yükseliş serisinin bir sonraki bölümünde ankette çıkmış ikincil çarı oynayacağım. Sanırım yani şu anda ikincil ne çıktı hatırlamıyorum ama e, ya da rastgele bir tane çar oynayacağım ve o bölümde anket olacak yine aynı şekilde o düzende devam edecek. Her gün bir rol serisi ve Yükseliş serisinin hani günü gününe şu gün şu şu gün şu kesin diye bir düzen yaparsam hem ben çok darlanırım hem de gelmezse ee, dediğimi yapamamaktan daha da çok darlanırım. Öyle bir düzen olmayacak ama ikisinden de bol bol ve sık sık aynı zamanda ee, diğer oyunlardan da zaten Riven oyunu, Riven oyununu izleyen, Riven oyununu izleyin ya. Riven oyununda bayağı bir şey anlatıyorum yani. Sadece oyun değil, kanalla alakalı. Yani oyunu izlemeseniz bile alt tab alıp bir oyun oynarken arkadan dinleyin. Kanalın çünkü gidişatıyla alakalı bayağı bir şeyden bahsediyorum o videoda. Ona bakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum yeniden izlediğiniz için. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.